Merhaba arkadaşlar. Bugün irmik tatlısı yapacağız.
Şöyle tatlı
Hadi geçelim. Bu şeker.
Şimdi yemek yapacağız.
Ben bu irmik, bu ta, bu da bu da şeker, şimdi döküyoruz. Kerem dök.
Ya ben de ya.
Şimdi kakao tatlısını koyuyoruz.
Bir de
Ben dur.
ben ben de dökeceğim. Bir tane dökeceğim.
Kerem dur. Arkadaşlar şimdi sütü döküyorum.
Döküyor.
Şimdi karıştıracağız. Toplam beş dört bardak dökeceğiz.
Ne?
Şimdi karıştıracağız. Video başladı mı? Arkadaşlar çırpıyorum. Arkadaşlar şimdi ben bir kaynatırken bile çıkıyorum. Anne göster.
Doritos. Arkadaşlar.
Biraz da Beren çırpsın.
Ben de
Hayır.
Kardeş de çırpsın.
Hele bir dur.
tatlı yapıyoruz.
Doğru söyledik.
Pasta
Ben bir dur.
Ters ışıkta kaldınız.
biraz karıyoruz.
Annemi görmek isteyenler annem telefonu ben annemi çevireyim.
Böyle çıkıyor ama. Tadı Enes Batur'a.
Beren Usta.
Ha? Biraz tatlı yapıyoruz. Tatlı. Hayır. Pasta yapıyoruz.
Tatlı.
Hayır, tatlı değil.
Tat.
Tatlı.
Tatlı.
Elimi koyayım. Ah.
Ben ben içine.
Döktü döktü.
Evet. Sıra e, oldu şimdi bunun içine döktük, buzdolabı koyacağız. Biz e, ay, e, biz a, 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 akşam altı altı buçuk oldu ya. Biz parktan gelince bir bakacağız, sonra videoyu geri çekeceğiz. Hadi let's go. Birazdan parka geçiyoruz.
Arkadaşlar bunu düğmeye koyacağız yukarı yukarı.
Hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar pişti, şimdi tadına bakıyorum. Önce damla çikolatayla.
Hmm. Kanalıma on bin like istiyorum. Em, em, aboneye de üç bin like istiyorum. Hadi artık video bitti. Tring.